Herkese selam. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ben Tugay. Honor of Kings dereceli oynamaya devam ediyoruz. 1000'e plat 3 oluyoruz yeni sezonda. Duruma göre bakarız. Hemen buluyor zaten bu arada oyunları da. Fazla uzun sürmüyor diyebilirim. Bakalım. Amacımız yükselmek bu sezon.
Kasma koridorundasın.
Oo, farm attı yine güzel. Severim. Şu yeni karakterimi oynasak. Alessio mu yapsak bir Luban mı yapsak? Şu an kararsızım. Bir Luban yapalım ya. Özlemişizdir Luban'ı da. Dizilim var mıydı? Okey. Kalsın. Nuwa geldi. Kayı geldi. Güzel. Özlemişim ya Honor of Kings'e. Elim daha alışmadı ama şöyle bir 2-3 gün daha oynarsam alışır. Yanımıza Sunbin mi geldi? Okey. Sesini de çok açmadım. Herhalde yeterli olur ya. Şöyle yarı yarıya işte. Bence yeterli olur sesi. Karşımızda Erin var.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Erin tehlikeli bir karakter.
Hazır ve bu karşılaşmaya minyonların gelmesine terk eden çaylar. Bu karşılaşmaya 10 yıldır hazırlanıyor.
Okey.
Tüm kahramanlar savaşa.
Artık mid metasını değiştirmişler. Gitmiyorlar pek mi de. Yani karakterler.
Rekabet etme motivasyonum herkesinkiyle aynı.
Erin çok saçma bir karakter. Vurduk bu arada yine ona da. Vladi varmış bunların midde.
Düşman bizim ormanda. Yardım lazım.
Çok iyi vurduk bu arada. Çok iyi vurduk bu arada. Vladi olmasaydı biz onları keserdik. Nuwa da uyuyor yani. Olsun, farm oldu bize de.
Düşman kristaline düşecek.
Ölür. Nice. Milady burada mı dayı ya? Kamp kuracak herhalde adam ya buraya. Gitti sonunda mide.
Bir dost katledildi.
Tut onu.
Düşman katledildi.
Vur ona bir tane nice. Kaçmam lazımdı mecburen, ölmeyeyim. Ölmeyeyim nice. Abi bizim yani Nuva yukarıda 3 tur buraya geliyor Milady.
Merak etme. Sıradan bir düz vuruş sadece.
Yani böyle olmaz abi. Adam kamp kurdu buraya ya. Yani gerçekten kamp kurdu. Of, vurduk onu da. Baksana Milady halen burada.
Yüksek servis.
Ölürsün.
En büyük avantajım hızım.
Ne yapabileceğim bir şey yok. Ya burada 3 kişi oynuyoruz ama biz yani. Ölür. Ay cana bak. Canı gördün mü?
Düşman katledildi.
Nice babacım ya.
Yukarıdan vurur.
Toplan.
Top düşman kristaline düşecek.
Bir düşman katledildi.
Ay vurmasın tren bana.
Tiran ve derebeyi doldu.
Yapabileceğim bir şey yok.
Kule kalkanları düştü.
Ya sen ne yapıyorsun burada ya?
Mancınıklar harekete geçiyor.
Ben daha ölmedim bu arada.
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Vur şuna.
Bir düşman katledildi.
Nice. Base atalım artık, yeter. Bence de yeter. Farmımız da iyi zaten de şu anlık. 2700 aynı hemen hemen ya. Normal farmdayız.
Hızım.
Erin ittirmiştir.
Merak etme, sıradan bir düz vuruş sadece.
Hayır.
Ulti henüz hazır değil. Bir dost katledildi. Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Ya senin oynayacağın oyunu yiyeyim ben ya.
Katledildin.
Support. Neyse önemli değil ya. Farm'a devam. Farmımız iyi. Kötü değil. Biz bu oyunu alırız. Yani biz burada sürekli 3-4 kişi oynadık yani. Nuwa hiç gelmedi bizim buraya.
İsabet etme motivasyonu herkesinkiyle aynı.
Ve bir kere geldi mi? Yok. Yani biz 3v4 oynadığımız halde bu kadar iyiyiz. Düşün yani.
Yukarıdan vuruş. Top düşman kristaline düşecek.
Kulen yerle bir oldu.
Ama sıkıldım ben böyle yani sürekli.
Bir düşmanı katletti.
Ha şöyle gel ki biz de alalım yani.
Seriye bağladı.
Ha şöyle gel ki.
Bir düşman katledildi. Güzel katletme. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Şöyle gel ki biz de oynayalım yani. Ama gel yani.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Sabahtan beri böyle bizi boş bırakma yani. Vurduk bu arada ona da. Oldu gibi ufaktan karakter. Tam değil ama farm'a ihtiyacı var daha.
Bir dost katledildi.
Luban vurması için kritik lazım abicim.
Bir dost katledildi.
Top düşman kristali.
Seriye bağladı.
Nice. Ben farm'a devam.
Top düşman kristaline düşecek.
Şu şeyimizi bir dolduralım birazcık.
En büyük avantajım hızım.
Okey to. İyiyiz. Farmımız da güzel. İtemler de güzel. Çaldırırız. Vur şuna. Vur şuna. Bir canı var.
Aman vermiyor.
Nice.
Aman vermiyor.
Kaderi yıkan bir ters vuruş.
Sal kuleyi.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Ulti henüz hazır değil.
Top düşman kristaline düşecek. Sen henüz etmeden
Bir düşmanı katletti.
Öldü bunlar.
top düşman kristaline düşecek.
Oynadık oynadık oynadık. Vur onu da.
Durmak bilmez.
Önemli değil. Çok iyi. Zhang Fei ölmez abicim. Ulti bastı ya.
Bir dost katledildi.
Çık çık çık. Tamam çık. Çok iyi oynadın lan. Lan çok iyi oynadın be. Vur.
Bir düşman katledildi.
Of. Çok iyi oynadın oğlum ya. Farmımız 6700. Erin 5400. 1K altın farkı koymuşuz. 3-2 oynuyoruz. Erin de 3-4 oynuyor. Kötü değil.
Sıradan bir düz vuruş sadece.
Farma devam. Şuralardan toplamaya devam.
Derebeyi ve tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor.
Okey. Bunu almışlar. Alıyor musun?
Yeni saldırı ve savunma tekniklerini keşfetme vakti.
Ölür.
Bir düşmanı katletti.
Ölür.
Sınır tanımıyor.
Nice. Çok iyi takım.
2'de 2. Harika. Şahane, şahane, şahane.
Oho! Thank you bebeğim.
Teşekkürler.
Salsaydın keşke be.
Rekabet etme motivasyonum herkesinkiyle aynı. Yukarıdan vuruş.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Okey. Farmımız da çok iyi. İtemlerimiz de çok iyi. 5-2 oynuyoruz. Daha ne yapalım? Alırız kuleyi. Oynadık buna. Sattı bu.
Seriye bağladı. Takımın kuleyi yerle bir etti. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Oho!
Efsanevi. Aman vermiyor.
Can çektik.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Sınır tanımıyor. Bir düşman katledildi. Ya şimdi ya asla. Durmak bilmez.
GG.
Katliam. Bir dost katledildi.
Çok güzel oyundu be.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Efsanevi.
Nice. Luban'ı da özlemişim. Çok güzel oynadık. Müthiş oyundu ya.
Zafer.
Honor of Kings'i özlemişim bu arada uzun zaman sonra. Çok iyi geldi bana. Süper oyundu. Takım da güzel oynadı. Plat 3 olduk bu arada. Sanıyorum ki. Nice. Bir tane de yıldız koyduk. Devam et. Çok güzel oynadı adam. Okey. Güzel oyundu. Karşısı da kötü değildi ama çok kasamadılar. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Honor of Kings videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.